TRT1 ekranlarında cumartesi akşamları neredeyse tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen bir dizi var. Gönül Dağı dizisi. Aslında bu dizi bize eskilerimizi hatırlatıyor. Büyüklerimizden dinlediğimiz hikayeleri ve efsaneleri anımsatıyor. Sanki kalbimize saflığı, temizliği tekrar nakşediyor veya unuttuklarımızı geri kazandırıyor. Önceki bölümlerde dizide Gönül Dağı Çobanı diye bir hikaye anlatıldı. Malum aslında ülkemizde Gönül Dağı diye bir yer yok. Böyle bir yer olmayınca Gönül Dağı Çobanı'nın da olması akla yakın gelmiyor. Ancak dizide yer alan olaylar o kadar bizden ve hikayeler o kadar rivayetlerimizden ki bu hikayenin, yani Gönül Dağı Çobanı'nın hikayesinin gerçek olması için veya gerçeklik payının bulunması için herkesin temennide bulunduğunu düşünüyorum. İşte ben benzer çoban hikayelerini araştırdım. Toplamda benzer ve benzere yakın 8 tane hikayenin var olduğunu gördüm. Daha doğrusu duydum ve anlatıcılardan dinledim. Ama bir hikaye var ki benim gönlüme nakşetti. Ben de size bu hikayeyi anlatmaya karar verdim. Benim gönlüme dokunan hikaye şu an Kütahya sınırları içinde bulunan Murat Dağı'nda geçer. Ben en iyisi bana anlatıldığı gibi anlatayım hikayeyi. Fadime Kadın teyze aynen şöyle başladı. Çok eskilerde bizim buralara Yörük'ten bir çoban gelmiş. Çoban tek başınaymış. Ne anası varmış, ne babası, ne de karındaşları. Zamanın toprak ağalarından bir tanesi çobana acımış. Yanında iş vermiş. İş vermiş derken çobanlık yaptırıyormuş. Ama o çoban öyle bakarmış ki hayvanlara, her koyun 6 ayda bir çifter çifter doğururmuş. Tabi ağa da bu halden mutluymuş. Tabi hayvanlar ne kadar doğurursa doğursun işin kazancını ağa alıyor. Çoban yine bildiğimiz çoban, akşam olunca ağılın bir kenarında uyur, bir tas çorba verirlerse mutlu olurmuş. Bir de çoban çok güzel kaval çalarmış. Hatta bizim buralarda düğünlerde zurna veya başka üflemeli alet çalınınca ve pek güzel çalınınca hala aşık çoban gibi çalıyor derler. Düşün işte, o kadar güzel çalarmış kavalını. Bir gün bu kaval sesini ağanın kızı duyar ve sesin nereden geldiğini merak eder, sese doğru gitmeye başlar.
Ağa kızının geldiği yer tabii ki ağıldır. Kızı gören çoban kavalı çalmayı bırakıp kıza doğru bakmaya başlamıştır. İlk görüşte de aşık olmuştur. Aslında neredeyse aynı yerde yaşamalarına rağmen o zamana kadar hiç görmemiştir çoban o kızı. İlk defa gördüğünde de aşık olmuştur işte. Ama ağanın kızı bir çobana pas verir mi hiç? Kız döner arkasını gider. O günden sonra çobanın aklı fikri ağanın kızı olmuştur. Onu görmek için elinden geleni yapar. Hatta zaman zaman işlerini bile aksatır, ağadan fırça bile yer. Tabi gel zaman git zaman. Çiftlikteki diğer çalışanlar çobanın ağa kızına aşık olduğunu anlamışlardır. Bir gün bunlar, yani çiftliğin diğer çalışanları çobana oyun oynamışlardır işte. Sanki ağa kızı söylemiş gibi çobana haber getirmişlerdir. Sözde ağanın kızı bizim Oğuzlar dediğimiz yerdeki çeşmelerin başında onu bekleyecekmiş. Tabi bu haberi alan çoban mutluluğundan ne yapacağını bilememiş. Ertesi sabah gitmiş Oğuzlar'daki çeşmelerin başına. Yolda giderken de mutluluğundan ne yapacağını bilemiyormuş. Ama işte bizim aşık çoban Oğuzlara gelince çiftlikteki çalışanların kendisiyle dalga geçtiğini anlamış. Gönül kırgınlığından vurmuş kendini Murat Dağı'na. Hatta kimileri çobanın isminin Murat olduğu için dağın ismi Murat Dağı diye kaldı derler. Doğru mu bilmem. İşte böylece aşık çoban kaybolup gitmiş diyorlar Murat Dağı'nda. Ama bir gönlü kırık aşık eğer dağa çıkarsa ve aşık çobanı ararsa bulurmuş onu. İşte sonradan görüldü diyenler de var, bir daha hiç görülmedi diyenler de. Ama ta yukarılarda Erova dediğimiz bir yer var. Orada da kulübeye benzer bir şey var. İşte aşık çobanın oralarda yaşadığına inanılıyor. Biz genç kızlığımızda çok duyardık. Şunun oğlu kalbi kırıldığı için Murat Dağı'na çıkmış da aşık çoban ile konuşmuş diye. Ama bu hikayenin ne zaman yaşandığı bile belli değil ki. Bana babaannem anlatmıştı. Ona da annesi anlatmış. Belki ona da daha büyükleri anlatmıştır. Hani demek istediğim şu, ben kız iken aşık çoban ile görüştüklerini söyleyenlere hiç inanmazdım. Ama şunu da unutmadan söyleyeyim. Aşık çoban ile görüştüğünü söyleyen veya onun kulübesinde zaman geçiren herkes mutlu bir evlilik yaşamıştır.
Hatta benim beyim de beni almadan evvel o kulübede bir gece uyumuş. Şükür Allah'a kaç yıllık ömrümüzde bir kavga bile etmedik. Yani o kulübenin manevi bir havası var dedi. İşte bana 80 yaşını aşmış Fadime Kadın teyze hikayeyi böyle anlattı. Daha sonra öğrendim. Oğuzlar denen yere eskiden Oğuz Türkleri yaylak kurarlarmış. Oğuzlara gidip de gördüm, çeşmelerinden buz gibi su akan nezih ve güzel bir yerdi. Çobanın kulübesinin var olduğu söylenen Erova dedikleri yere gittim. Tam Murat Dağı'nın zirvesinin altında yemyeşil bir yerdi. Tabi baharda gitmiştim. Ama kulübeden en ufak bir iz bulamadım. Ama Murat Dağı'nın o zirvesine bakan yerde aşık çobana ve tüm sevdalılara selamımı ilettim. Gerçekten böyle bir hikaye yaşanmış mıdır bilemem. Ama Fadime Kadın teyzenin o güzel anlatımı sayesinde o döneme gidip sanki bir an o dönemde yaşıyormuş gibi hissettiğimi de inkar edemem. Her zamanki gibi vesselam.